Ev hanımınız beste köse. Bugün size süper bir pizza yapıyor. Allah'ım sen utandırma ya Rabbim. Tamam bitti bu kadar arkadaşlar. Neyse bu bir şakaydı. Yengiyoruz. <laughs> <laughs> o yaptığım muhteşem sosu. Ay sıcakmış kız. Cool. Flört olduğum çocuk pizzayı çok seviyordu. Ve arkadaşlar ben çocuğa pizzayı yaptım. <laughs> Çocuğun gastriti varmış tamam mı? Aman, aman, aman kim geliyor? Kral geliyor. <laughs> Kraliçe geliyor. 12 seconds later. <laughs> Niye hala bakıyor? Çıkartsana. İnanmıyorum yak. Aa. <laughs> Emek vermiştim. <laughs> Emek vermiştim ben. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bomba bir video ile karşınızdayım. TikTok pizzası yapacağız. TikTok pizzasını en iyi ben yaptım iddia ediyorum. Şu an bunu kanıtlayacağım. parmaklarınızı yiyeceksiniz. İzlerken oturduğunuz yerden eriyeceksiniz. Ne gibi? Bir kaşar gibi. <laughs> o biraz şey anlıyor. Özür dilerim. Özür dilerim yanlışlıkla oldu. Dilimin ayarına. Günlük hayatımda zaten böyle çok ultra güzel yemekler yaptım düşünüyorum. Hepsini de burada yapmak istiyorum ara sıra size. Fellah köftesi ne kadar. Çiğ köfte bile zaten. Çiğ köfteyi ben kaç kere yaptım. TikTok'ta yaptım. Youtube'da yaptım. Her yerde yoğurdum. Bir sürü yemek yapabiliyorum. Çünkü hayat bana öğretti. Yemek yapmayı öğretti. Her şeyi öğrettiği gibi. Bence yemek yapmayı bilmeliyiz yani. Ev hanımınız Beste Köse. Bugün size süper bir pizza yapıyor. Malzemelerimiz nelermiş? Salça. Yes. Sosis. Yes pizza hazır o şey etmeyin yani. Hamuru ben yaptım. <laughs> Mısır, kaşar. Eski sevgilim yeni <laughs> kız sen buradasın ya. Soframıza bile gelmişsin. Aman buradan eksik kalma kız. Seni yılan. Neyse başlıyorum ben. Allah'ım sen utandırma ya Rabbim. İlk önce şunu açmamız gerekiyor tabii. Şöyle pizza altlarınızı görüyorsunuz. Bunu buraya gömçürdüm gördüğünüz gibi. Gömçürmek neyse. Ben bu kelimeleri nereden öğreniyorum acaba? <laughs> tamam bitti bu kadar arkadaşlar. Neyse bu bir şakaydı. <laughs> Salçayla falan şöyle güzel bir pizza sosu yapacağım. Hadi bakalım. Evet antrikolalar. <laughs> ya bu böyle oturur. Dur lan orada. Sus Şimdi zeytinyağımızı gördünüz. Şöyle de akıtıyorum. Yılan! Benim elimden yemek istemez miydiniz şu pizzayı? Size her şeyi yaparım arkadaşlar. Yeterli bu. Şimdi içine birazcık tuz ektiriyoruz. Ektirmeci şöyle çart çart çart. Karabiber ekleyelim. Şöyle. Biraz fazla oldu sanki. Olsun. E biraz da pul biber ekleyelim ya. Pizzaya bir renk olur. Acı severim zaten. Bunu da ekledik arkadaşlar. Şöyle öyle bir. Yeni değin <laughs> bir... ah. Biraz da kekik ekliyorum. Kekik biliyorsun önemli bir detay. Şöyle keki de ekledim. Kimyon'a bir bayılıyorum. Bol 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 bol. Şöyle biraz karıştırıyoruz arkadaşlar buna. 5 dakikanız kaldı. <laughs> Kırsaydın. Bir kaşık daha ekleyeyim hatta. Az oldu değil mi? Tamam arkadaşlar bu kadar salça yeter. Ziyan etmiyoruz. Sakıtıyoruz. İçine de biraz su ekledim arkadaşlar. Rengini alsın mı denir, ne dedim ona ya? Kıvırmacalar devam. Kıvamını Kıva Ha. Ay o kelimeyi arıyorum 2 saattir. Çok güzel bir şey olacak benziyor bence bu arada. Gördüğünüz gibi sosumuz kıvama geldi. Kendine şeklini aldı. Kendimi Kendi şef şey sanıyorum da. Kıvamını aldı. Şimdi bu burada birazcık dursun, biz de sosislerimizi doğrayalım. Şu şekil minnak minnak doğuruyoruz. Şöyle. Elime de yakışıyor. Ne kadar da muazzam doğradım. Şuna bakar mısın? Rendem arkadaşımda kalmış. Şimdi kaşarı rendelemem gerekiyordu benim. Üşeniyorum ondan rendemi istemeye. Onda bir şey yapıyorduk. Domates mi rendeliyorduk. Onda kaldı. Üşendim şimdi. Ay bu bıçak da kesmiyor. <laughs> Niye kesmiyor ya? Adam gibi bıçak versene. Şöyle yapacağım. Bunu böyle üstüne böyle şey gibi julienne doğrayacağım ben. Bu da beste tarzı olsun. Üstüne yayılır zaten bunlar. Bu kaşardan da hayır gelirse artık. Kaşarlardan ne zaman hayır gelmiş ki zaten? Ama güzel yaptım yine de. Yeter bence bu kadar bu arada. Bunlar da böyle kaşarlarımızda şey oldu. Bu kadar. Buraya pizzamızı getiriyoruz. Üstünü soslamasına işlemlerimize başlıyoruz. O zaman benim bunları nereye koymam gerekiyor? O yaptığım muhteşem sosu. Ay sıcakmış kız. Şu altına dokununca sıcak. Üstüne şöyle dökmeye başlıyorum. Şöyle pizzamıza yediriyoruz. Bu kadar yeter diyormuşum. Daha güzel bir kaşık kullansam iyi olurdu aslında. Daha kolay olurdu da neyse. Boş ver. Böyle de güzel. En son pizza yediğimde çok kötü olaylar olmuştu. Bir flörtüm pizzayı çok seviyordu işte arkadaşlar. Bir flörtüm derken sanırsın 10 tane flörtüm var. Öyle bir şey yok tabi. Yani flört olduğum çocuk pizzayı çok seviyordu. Yakınlarda bir zaman zaten. Denedim olmadı arkadaşlar. Her zamanki gibi diyormuşum. Yani e, ben de ona pizza yapayım falan filan ayağa yaptım böyle. Ve arkadaşlar ben çocuğa pizzayı yaptım. <laughs> Çocuğun gastriti varmış tamam mı? Pizzayı yedi. Ne olduğunu anlamadım. Kötü bir amacım da yoktu yani. Güzeldi bence pizza. Çocuk abi iki kere kustu. Midesi gark gurk falan. Ben buna ilaç ver bilmem ne. Sonra bir daha da görüşmedik zaten. Şöyle kenarları da boş kalmasın arkadaşlar. Şöyle kaşarları. Biraz daha küçük mü yapsam acaba? Kaşarlarımızı ekleriz. Bak şimdi bak bak. Bu burnu tamam mı? Şurada ağzı alacak arkadaşlar. Şöyle durmaz mı? Durdu! Ama şimdi bozulacak tabii. Şu kaşları olsun. Biraz daha büyük bir parça alalım. Şu kaşları tamam mı? Şurada yüzün hatları olsun madem. Erkek birine benziyor. Değil mi? Bak surat oldu. Bu da burnunun ucu olsun. Bu nasıl burun? Bunlar da ziyan olmasın. Şöyle ekleyelim. Kaşı bu çok büyük ya. Oldu. Neyse. Ekleyelim. Şöyle büyük. Surat şu an iptal. Surat olayı bitti arkadaşlar. Şunu da ekleyeyim. Bak şu kaşarda ziyan olmasın gördüğün gibi. Şimdi sosislerimizi serpiştirmece aralara. Ay bu güzel bir şey olacağı benziyor sanki. Benim yaptığım her şey çok güzel bir kere. Elim lezzetlidir. Hamurunu ben yoğurmamış olabilirim ama olsun. Bu da bir emektir. Yanlış mıyım? Hem size de bak kolay bir tarif abicim. E, hamurunu yoğurmadan alın böyle pizza altlı. Satılıyor var. İşte anladınız siz nerelerde satılıyor. Her yerde var abi. Ya tamam hazır pizza da yapılıyor da ama böyle elinle yaptığın zaman böyle daha bir zevkli olur sanki. Bu da çok oldu gibi lan. Bence çok oldu. Pastaya benzedi ha. Daha mısır koyacağız. Serpiştirmece. Mısır severim pizzada çok. Evet mısırları da koyduk. Ay çok tatlı bir şeye benziyor kız. Hadi bakalım. Aa, üstüne biraz da salça yapayım mı şöyle? Canım öyle daha çok sevecek şimdi <laughs> yani. Şu aralara be serpiştirmece koy. Arttı ya. Ziyan olmuş. Bunu veriyoruz. Kral geliyor. Şimdi fırına ısıtmıştık biz. Arkadaş ay cayır cuyur yemin ederim. Ay yandım nasıl? Bu ısıtma şeysiydi. Şu biri alıyoruz bunu pişirmek için. Bekleyelim ve sonucu görelim. Haydi. Sevgiler, saygılar, hürmetler. 12 seconds later. <laughs> Niye hala bakıyorsun? Çıkartsana. İnanmıyorum yak. <laughs> <Demek> vermiştim. <laughs> <laughs> güzel duruyor bence. Kenarlarını kesersen yenir. Gerçekten mi? Kenarı yanmış sadece. Ha yanmış sadece. Şuna bak kül olmuş. Gerçekten güzel olacakmış bu arada. Bakar mısın kaşarlar yayılmış falan. Evet. Hüsran dermişim. Yine de çok güzel görünüyor bence bu arada. Sadece kenarları yanmış. Zaten altında bir şey yok. Yenir. Çok da lezzetli görünüyor bence. Sadece kenarlarını yemeyeceğim. Bence yine de güzel. Çocuğun, o anlattığım çocuğun neden zehirlendiğini <laughs> anlamışsınızdır bence. Ben merak ettim. Ha, harbi güzel mi bu? Şey. Oh, çok sıcır. Bir dakika tadı çok güzel geliyor. Çok güzel. Kenarları olmadıysa olmadı. Vallahi çok güzel. Yemin ediyorum bak. Çok güzel. Bak nasıl yedim? Vallahi yedim yarısına geldim bak. Bakın ben bitirdim. Kenarını yemedim. İkinciye geçtim. Yemin ediyorum çok lezzetli olmuş. Sosunu çok güzel yapmışım. Çok güzel oturtmuş. Kaşarlar çok güzel erimiş. Onun üzerinden 10. 10-11 pizza. Kenarlarını görmeyin. Siz de bu yap, yorumlarda 10 üzerinden bir puan verin arkadaşlar. Ama bonkör olun. Bonkör. O kadar emek verdi. Bonkör. Lütfen beni seviyorsanız bonkör olun. <laughs> Daha fazla böyle yemek videoları yaptığım videoların gelmesini istiyorsanız bu nasıl bir cümle? Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi tabii ki de çok seviyorum yarım. Bay. Yemim artık. Kaç kiloyum ben ya? 50 kilo olacağım yemin.